İkinci tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinde baş pehlivanı İsmail Balaban'ı mağlup eden Yusuf Can Zeybek kazandı. Şimdi detayları alacağız. Arkadaşımız Yavuz Demir'e dönelim ve karşılaşmaya ilişkin neler aktaracaksın Yavuz, seni dinliyoruz.
Türkiye'nin baş pehlivanı 662. Tarih Kırkpınar'ın baş pehlivanı belli oldu. Yusuf Can Zeybek zorlu rakibini İsmail Balaban'ı yenmeyi başardı, mağlup etmeyi başardı. Puanlamaya gitmişti. Normal süresi artık tamamlanmıştı maçın, müsabakanın. Ancak ardından İsmail Balaban bir hata yaptı ve Yusuf Can Zeybek arkasına geçmeyi başardı İsmail Balaban'ın ve puanlamada, aslında puanlamanın başında sayılabilecek bir noktada İsmail Balaban'ın arkasına geçerek bir puan aldı ve rakibini yenerek Türkiye'nin baş pehlivanı olmayı başardı. Peki bu noktaya nasıl geldiler? Yusuf Can Zeybek gerçekten uzun, zorlu bir yoldan geldi. Dramatik şekilde burada birçok rakibini yendi ve dramatik üzüntülere sebep olmuştu. Yusuf Can Zeybek 2021 yılında baş pehlivanlığa çıkmış ve yaklaşık 2 yıldır da Kırkpınar'da baş pehlivanlıkta yarışabiliyordu. İsmail Balaban ise 2013, hafızam beni yanıltmıyorsa 2013 ve 2017 yıllarının baş pehlivanıydı. Şimdi ise tebrikleri kabul ediyor. Birazdan ödül töreni var. Yusuf Can Zeybek nasıl geldi bu noktaya? Hemen hafızamdakileri aktarmaya çalışalım. Özellikle geçen yılın baş pehlivanı, geçen yılın Türkiye'nin Kırkpınar baş pehlivanı Mustafa Taş'ı ikinci turda yenmeyi başarmıştı. Çok zorlu bir rakipti kendisi. Yusuf Can Zeybek ikinci turda Mustafa Taş'ı yendi. Rakibi İsmail Balaban ise yine geçen yılın finalisti Cengizhan Şimşek'i yenmeyi başarmıştı. Üçüncü tura ise Yusuf Can Zeybek bay çekmişti. Kural gereği güreşmeden üçüncü tura yükselmişti. Çeyrek finalde ise Yusuf Can Zeybek çeyrek finalde ise bakalım kimle karşılaşmıştı, hemen notlarıma bakıyorum. Fatih Atlı'yla karşılaştı. Çeyrek finalde ise yine zorlu bir rakip, yine baş pehlivanlardan Kırkpınar'ın gedikli isimlerinden bir tanesi Fatih Atlı'yı yenmeyi başarmıştı. Yusuf Can Zeybek rakibi Fatih Atlı'ya karşı yine uzatmalarda, puanlamada bir puan almış ve rakibini saf dışı bırakmayı başarmıştı. Yarı finalde ise Yusuf Can Zeybek'in rakibi Mehmet Yeşil Yeşil oldu. Kendisi de bilindiği gibi çok zorlu bir rakiptir. Yusuf Can Zeybek'e göre de oldukça ağır bir pehlivan. Buna rağmen Yusuf Can Zeybek paça kazık oyunuyla onu yenmeyi başarmıştı. İsmail Balaban ise yine rakibi çok zorlu rakiplerden sıyrılarak bu noktaya gelmişti. Finale yükselmeyi başarmıştı. Ancak Yusuf Can Zeybek'in kazanması gerçekten sürpriz oldu. Güreş severler için de çok zevkli bir güreş oldu finalde de. Güreşçiler hiçbir zaman durmadılar ve zevkli bir güreş izlettiler. Tekrar söyleyelim, belki televizyonu yeni açanlar vardır. Türkiye'nin baş pehlivanı 662. Kırkpınar, Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerin baş pehlivanı Yusuf Can Zeybek oldu. İsmail Balaban'ı saf dışı bırakarak.